Merhaba gençler, dersimize hoş geldiniz. Evet gençler, bugün dersimizde denge kesri nedir bunu öğreneceğiz. Ayrıca gençler denge Hess kanunu uygulaması nasıl yapılır bunu öğreneceğiz. Gençler biz sizinle bir önceki dersimizde denge hesaplamalarını yapmıştık, hatırlarsanız derişime bağlı ve basınca bağlı denge hesaplamasını yapmıştık. Ayrıca bir de KP ve KC arasındaki ilişkiyi öğrenmiştik. Mutlaka öncelikle bu dersimizi izleyin. Ayrıca gençler dersimizle ilgili bütün PDF notları açıklamalar bölümünde mevcut. Bunları da mutlaka indirmeniz gerekiyor. Bir de bize destek verirseniz çok mutlu oluruz. Eğer hazırsanız hemen dersimize başlayalım. Evet gençler, şimdi başlığımız denge kesri yardımıyla tepkime yönünün belirlenmesi. Nedir gençler denge kesri? Ne işe yarar? Öncelikle bence bunun bir mantığını öğrenmemiz gerekiyor. Şudur gençler. Şimdi bakın burayı çok iyi izleyin. Şurada bir tane geniş bir alana burada size anlatayım. Şimdi gençler bir tane tepkime buraya yazıyorum. Bakın x artı 2y olsun, z olsun. Tepkime böyle olsun gençler. Şundan 4 mol olsun. Bundan da 6 mol olsun. Bundan hiç olmasın. Böyle bir tepkime olduğunu varsayalım. Bu tepkime zamanla nereye doğru gider? Tabii ki de tepkime gençler olmayan maddenin olduğu yere doğru gider. Bakın burada Z hiç yok, görüyor musunuz? Burada tepkime zamanla kesinlikle sağa doğru ilerler. Kesin gençler. Yani nerede madde yoksa tepkime oraya doğru gider. Bakın tepkime şöyle olsaydı mesela diyelim ki X artı 2Y Z olsaydı. Mesela şundan 4 mol olsaydı. Şundan hiç olmasaydı. Bundan da 1 mol olsaydı. Peki bu tepkime zamanla nereye doğru ilerler? Yine olmayan yere doğru ilerler. Bakın burada Y'den hiç yok, görüyor musunuz? Z buradaki Y'yi ilk başta oluşturmaya çalışır. Burada ise tepkime kesinlikle sola gider. Kesinlikle sola gider. Yani zamanla tepkime sola giderek dengeye kavuşur. Demek ki neymiş? Tepkime her zaman nerede madde yoksa oraya doğru gidiyor. Ama şimdi burayı çok iyi izleyin. Bakın gençler diyelim ki tepkime X artı 2Y Z olsun yine. Kabın hacmi yine 1 litre olsun. 1 litre olsun. Şimdi bundan 4 mol bulunsun dengede. Bundan 1 mol bulunsun. Bundan da 3 mol bulunsun. Peki şimdi denge nereye doğru gider? Denge sola mı gider, sağa mı gider veya hiç mi bir yere gitmez? Acaba bu miktarlar acaba denge miktarları mı? Peki işte bunu nasıl anlayacağız? İşte gençler, girenlerin ve ürünlerin de miktarları verilmiş ise dengenin nereye doğru gideceğini zamanla bunu anlamanın yöntemi denge kesrini kullanmaktır gençler. Peki bunu nasıl kullanacağız? Şimdi bu tarz bir soruda size mutlaka gençler denge sabitini verir. Mesela size KC5 der. Bakın size bunu verir. Sen ne yapacaksın biliyor musun? Sana verilen şu değerlerle ilgili ürünler bölü girenler yapacaksın. Ama bak sen şu an denge var mı yok mu bilmiyorsun. Sen bu değerleri ürün bölü giren yapacaksın. Ürün bölü giren yaptığın zaman bulduğun cevap eğer 5 çıkarsa, şunu eğer eşit çıkarsa denge var diyeceksin. Eğer 5'e eşit çıkmazsa da bu sefer denge yok diyeceksin. Bakalım acaba ürün bölü giren yapınca acaba 5 olacak mı? Bakalım. Üründe kim var? 3 var. 3 bölü girende kim var? 4 var.
Çarpı 1'in karesinden bakın 3 bölü 4 geldi. Şimdi gençler bakın senin burada yaptığın ürünler bölü girenler 3 bölü 4 ama sana verilen denge sabiti 5. Eşit mi? Değil gençler. Normalde dengede olsaydı bu değer buna eşit çıkardı. Eşit olmadığına göre sen gençler burada denge yok diyeceksin. İşte bakın denge var mı yok mu bu şekilde anlıyorsunuz. Denge yok. İşte gençler denge var mı yok mu? Bunu bilmiyorken yaptığın bu ürünler bölü girenlere gençler biz Q diyoruz. Q demek denge kesri demek. Tamam. Denge kesri demek ki neymiş? Denge var mı yok mu bilmiyorken ürünler bölü girenler eğer bunu uyguluyorsan işte biz buna denge kesri diyoruz. Denge kesrini yani Q değerini sana verilen denge sabitiyle kıyaslayarak denge var mı yok mu bunu anlayabiliyorsun. Şu an burası 3 bölü 4, burası 5 olduğu için şu an denge yok. Ama gençler bizim tepkimiz denge tepkimesi, mutlaka zamanla dengemiz kurulacak. Peki zamanla denge kurulacaksa bu denge tepkimesi zamanla sağa mı gidecek yoksa sola mı gidecek? Bunu nasıl anlayacaksınız? Şu an dengemiz yok. Ama zamanla sağa mı gider yoksa sola mı gider? Bunu nasıl anlayacağız? Bakın gençler burası 3 bölü 4 çıktı. Normalde senin bu değerinin kaç çıkması lazım da denge sırasında 5 çıkması lazım. O zaman senin bu değerinin zamanla yükselmesi lazım gençler. Çünkü neden? 5'i eşitlenmesi için. Zamanla bu değerin yükselmesi lazım. Peki bu değer nasıl yükselecek? Bakın burası 3 burası 4 ya. Zamanla bu tepki mutlaka sağa doğru gelmesi gerekiyor ki, mutlaka sağa doğru gelmesi gerekiyor ki zamanla şurası yükselsin, burası artsın, burası da azalsın ki bu oran neye eşitlensin? 5'e eşitlensin. Demek ki gençler senin Q değerin K'dan eğer küçük çıkarsa, bak burada çıkmıştı. O zaman denge kesinlikle sağa doğru kayar. Çünkü Q'yu artırmaya çalışır, ürünü artırmaya çalışır ki KC'ye eşitleneyim diye gençler. Demek ki eğer Q K'ya eşit çıkarsa o zaman denge var diyeceksin. Denge var diyeceksin ama tam tersi. Eğer Q değeri K'dan büyük çıkarsa o zaman Q'nun zamanla azalması lazım. Ürünlerin azalması lazım. O yüzden dengemiz kesinlikle sola doğru kayar. İşte biz sistemin dengede var mı yok mu bu şekilde anlıyoruz gençler. Böyle. Bir de buradan okuyalım. Ne diyor işte? Bir tepkimin herhangi bir anda dengede olup olmadığını anlamak için biz denge kesri Q değerini kullanıyoruz gençler. Denge kesri ile K değerini kıyaslayarak denge yönü hakkında yorumda bulunuyoruz. Bakın işte senin denge kesrin eğer K'ya eşitse sistemde denge var deriz. Ama eğer denge kesrin K'dan küçükse bunun büyümesi gerekiyor. O yüzden dengemiz kesinlikle ürünler yönüne ilerler deriz. Eğer Q değeri K'dan büyükse bu Q'nun zamanla küçülmesi gerekiyor. O yüzden dengenin sola doğru kayması gerekiyor. Denge yok deriz. O yüzden tepkime girenler yönüne sol doğru kayar deriz gençler. Bu şekilde. Şimdi gelelim bununla ilgili örneklerimizi çözmeye. Sorumuz şöyle gençler.
Evet, burada bir tane tepkimemiz var. Şunu sileyim. Diyor ki işte derişimler türünden denge sabiti KC'yi bize 0.5 olarak vermiş. Adam gidiyor kabın içerisinde diyor ki 4 mol amonyak koyuyorum diyor. 2 mol N2 koyuyorum diyor. Bir de 1 mol H2'yi koyuyor. Hacim 1 litre koyuyor ve sana soruyor gençler. Denge var mı yok mu diye sana soruyor. Nasıl anlayacağız? Ürün bölü giren yapacağız. Yapalım. Ürünlerde amonyak var, görüyor musunuz? O zaman 4 var ki hacim 1 olduğu için burası 4 molar demektir. O zaman bakalım ürün bölü giren yapıyorum. 4'ün karesi bölü girenler. N2'miz var. 2 çarpı H2'miz var. 1'in küpü. Bu da ne yapar? 16 bölü 2'den 8 geldi. Bakın Q değerini buldum. Q değeri senin 8 geldi. Ama sana verilen K değeri kaç? 0,5. Şimdi senin bulduğun Q değeri K'dan çok büyük çıktı. O zaman zamanla bu Q değerinin azalması gerekiyor. Zamanla azalır ve öyle dengeye kavuşur. Zamanla azalması için bizim dengemizin ne yapması lazım? Tabii ki de sola doğru kayması lazım ki o Q değeri zamanla ne yapsın? Azalsın gençler. Demek ki denge yok. Hatta dengemiz zamanla sola doğru kayar. O zaman okuyalım. Diyor ki kaç tanesi doğrudur? 1. İleri tepkime hızı geri tepkime hızına eşittir. Gençler ileri tepkime hızı geri tepkime hızına eşit demek sistem dengededir demek. Ama şu an denge var mı? Yok. O yüzden birinci ifademiz kesinlikle yanlış. 2. Sistem girenler yönünde ilerler. Evet, sola doğru kayıyor. Bu doğru. 3. Zamanla toplam molekül sayısı artar diyor. Bakın dengemiz sola doğru kayıyor. Burada 2 molekül var. 2 molekülden 1 artı 3'te 4 molekül oluşmaya doğru gidiyor. Dolayısıyla molekül sayısı zamanla elbette artar. Doğru. Zamanla amonyak gazının miktarı azalır. Denge sola doğru kaydığı için amonyak gazının miktarı azalır. Bu da doğru. Denge anında H2'nin derişimi 1'den büyük olur diyor. Şimdi ilk başta H2'nin derişimi 1'di. Denge sola doğru kaydığı için H2'nin derişimi 1'den büyük olur. Bu da doğru. Demek ki 4 tane ifademiz doğru olmuş oldu gençler. Bu şekilde yapıyorsunuz. Şimdi sıra geldi diğer başlığımız. Başlığımız şu. Tepkime denklemi ve denge sabiti ilişkisi gençler. Hatırlar mısınız biz sizinle enerji konusunda Hess kanununu öğrenmiştik. Hani vardı ya Hess kanunu neydi orada? Entalpi neydi ürün eksi girende? Orada biz tepkimeyi aldığımız zaman bu tepkimeyi ters çevirdiğimiz zaman delta H işaret değiştirirdi. Bir sayıyla çarptığımız zaman delta H'ı o sayıyla çarpardık. Bir de iki tane tepkimi toplayınca delta H'ları toplardık. İşte bunun benzeri uygulamalar gençler. Bunun benzeri uygulamalar dengede de var. Nasıl var gençler? Şimdi diyelim ki bir tepkime yazalım buraya. X artı 2Y Z olsun. Bunda KC'si mesela 9 olsun. Böyle yapalım. Şimdi ben bu tepkimi aldım, ters çevirdim. Gençler eğer sen bu tepkimi ters çevirirsen ne oluyor biliyor musun? Şimdi K ürün bölü giren değil miydi? Ürün bölü giren, ters çevirirsen giren bölü ürün olmuş oluyor. O zaman K değeri bu sefer ne oluyor? 1 bölü 9 olmuş oluyor. Hatırlayın, entalpide ise 9 ise eksi 9 oluyordu, hatırlayın. Ama denge sabitinde ürün bölü giren olduğu için çarpmaya göre tersini alman gerekir. 9 ise 1 bölü 9 olur gençler. Bu tepkimi herhangi bir sayıyla çarparsak, mesela ben bu tepkimi 2 ile çarpıyorum. Çarpalım. 2x artı 4y 2z olur. Gençler sen bir tepkimi bir sayıyla çarparsan denge sabitini de o sayıyla çarpmıyorsun. Bak burası önemli. Sakın ha 9 kere 2 18 demiyorsun gençler. Senin burada çarptığın sayı üs olarak gelmiyor muydu? Geliyordu. O yüzden bakın şu 2'ler, 4'ler, 2'ler üs olarak geldiği için o yüzden 9'un üstünü alıyorsun. Yani 9'un karesi diyorsun gençler. O da kaç yapar tabii ki de 81 yapar. Tamam. Demek ki neymiş? Çarptığın sayı üs olarak geliyor. Sen bu tepkimeyi eğer yarıya bölseydin gençler. Yarıya bölmek demek bir tepkimi 1 bölü 2 ile çarpmak demektir gençler. O zaman ne olurdu biliyor musun? 9 üzeri 1 bölü 2'den kök 9, o da kaç çıkardı? 3 çıkardı. Yani unutmayın, yarıya böldüğünüz zaman da kök yapmanız lazım. Çünkü yarıya bölmek 1 bölü 2 ile çarpmak demektir. Bir sayının 1 bölü 2 üzeri kuvveti kök demektir gençler. Tamam. Bu da bu şekilde. Eğer bir tepkimi başka bir tepkimeyle eğer toplayacaksan KC'leri toplamıyorsun. Çarpıyorsun gençler. Çarpıyorsun. Sakın ha toplam diye bir şey yapmıyorsun. Bir tepkimi başka bir tepkimeyle topladığınız zaman KC'leri mutlaka çarpman gerekiyor. Şimdi gelin örnek çözmeye gençler. Evet bakalım. Sorumuz şöyle. Şunları sileyim. Evet. Bize iki tane tepkimenin KC değerlerini vermiş. Bizden bu tepkimenin KC değerini istiyor gençler. Nasıl yapacağız? Şu iki tane tepkimi birleştirip bunu bulacağız. Bakın şuradan başlayalım. Şu H2 nereden geliyor H2? Bakın buradan geliyor, fark ettiniz mi? Başka böyle H2 var mı? Yok. Peki ne yapmışlar? Gençler bakın bu tepkimi ters çevirmişler. Ters çevir. O zaman bu 8 çarpı 10 üzeri eksi ne olur? 1 bölü 8 çarpı 10 üzeri eksi 2 olmuş olur. Ters çevirdiğimiz için. Bu şekilde yapıyorsunuz. Gelelim karbondioksit. Peki bu nereden geliyor bu? Bu da buradan geliyor gençler. Değil mi? Peki bunu ne yapmışlar? Hem ters çevirip hem de yarıya bölmüşler. Bir kere ters çevirsem burası 1 bölü 16 çarpı 10 üzeri 4 olur. Ters çevirdiğimiz için. Ama yarıya bölmüşler. Yarıya bölmek demek neydi? Bunu 1 bölü 2 ile çarpmak demekti. Yani bunu kök yapmak demekti. Böyle yapmışlar. Bu şekilde. Artık bunlara bakmanıza gerek yok. Çünkü artık ben birinci ve ikinci reaksiyona baktım. Sen birinci reaksiyonu ters çevirip yarıya böldüğün zaman, İkinci de ters çevirdiğin zaman bunları topladığın zaman zaten şu tepkimi elde edersin. Şimdi ben tepkimeleri topluyorum. Tepkimeleri toplarken şunları ne yapacaksın? Bunları çarpacaksın gençler. Çarpalım. Şimdi kök 1 bölü 16 çarpı 10 üzeri 4 ne demektir? O 1 bölü kökten çıkarsak bu 4 çarpı 10 üzeri 2 demektir gençler. Çarpı 1 bölü 8 çarpı 10 üzeri eksi 2 olur. Bakın çarpıyorum. Bunu da çarparsanız gençler ne olur? Üst taraf 1 olur. Alt taraf 10 üzeri 2'ler gider. 4 kere 8 32 yapar. Cevap demek ki 1 bölü 32 cevabımız Edirne şıkkı olmuş oldu. Bu şekilde yapıyorsunuz. Gelin diğer sorumuza. Bakın bu soru çok güzel bir soru. Neden çok güzel bir soru? Çünkü hem entalpi var hem de KC var. Yapalım gençler. Ne istiyor? Bizden bu tepkimenin delta H'ını ve denge sabitini istiyor. Yapalım. Şimdi karbon bu nereden gelmiş? Bu buradan geliyor. Demek ki ilk tepkimi ters çevirmişler. Bakın buraya ters yazıyorum. Ters çevir. Ters çevirmişler. Yazdık. Karbondioksit o da buradan geliyor. Bunu geçelim. Bak klor nereden geliyor klor? Tek burada var. O da buradan geliyor. Fark ettiniz mi? Ama ne yapmışlar bu tepkimi? Bu tepkimi de 2 ile büyütmüşler. Çarpı 2 yapmışlar. Tamam. Şimdi önce delta H'tan başlayalım. Şimdi artık ben birinci ve ikinci reaksiyona baktım. Şimdi birinci tepkimi ters çevirmişlerdi. O zaman delta H artı 48 ya. Ters çevirsem bunun delta H'ı ne olur? Eksi 48 olur. Bunu böyle yazdınız. İkinci tepkimi ise sadece 2 ile çarpmışlardı. O zaman delta H de 2 ile çarpılır. 90 kere 2 ne yapar? 180 ama eksi 180 yapılır. Sonra bunları toplamışlar. Toplarsam bu kaç yapar? Eksi 228 yapar. Bakın delta H'ı buldum. Delta H'lar şu. Güzel. Delta H bitti. Şimdi KC'yi yapacağız aynı şeyleri. Bakın ilk tepkimi ters çevirmişlerdi. KC 12 değil miydi? O zaman burası 1 bölü 12 olur. Ters çevirirsen 1 bölü 12. İkinci tepkimi ise 2 ile çarpmışlardı. 2 ile çarptığımız zaman çarptığımız sayı üst olarak geliyor. 6'nın karesi olarak gelir. 6'nın karesi. Sonra bunları toplamışlar. Toplayınca biz KC'leri çarpıyorduk. O zaman burası ne olur? 1 bölü 12 çarpı 6 kere 6 36 yapar. Sadeleştirsem buradan kaç gelir? Tabii ki buradan da 3 gelmiş olur. O zaman cevabımız Denizli şıkkı olmuş oldu. Evet gençler bu şekilde yani denge kesri ile Hess kanunu bu şekilde. Diğer dersimizde ise oldukça önemli bir konu olan dengeyi etkileyen faktörleri işleyeceğiz gençler. Mutlaka bu dersi izleyin. Mutlaka girin bu derse gençler. Şimdilik bu kadar. Eğer gençler beğeni atarsanız çok mutlu oluruz. Şimdilik hepinize iyi günler.